Kimse yok mu? Eyüp! Asansörde kaldım. Koş yardım getir, koş! Bu jeneratör niye çalışmıyor? Tamam Bora, sakin. Çözeceğiz, sakin.
Ya üf.
Bora Bey asansörde kalmış.
Ne?
Asansörde kalmış, bekliyor adam.
Nasıl ya? Bora Bey, Bora Bey asansörde mi? Şey, çabuk, çabuk teknik ekipten birini çağırın. Çabuk, çabuk. Ay yok, evet.
Arkadaşlar sakin. Ali Bey jeneratöre gitti, halledecek. Tamam? Sakin.
Bora Bey, Bora Bey iyi misiniz? Bora Bey.
İyiyim, iyiyim Ada, sen nasılsın, iyi misin?
Ha?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın, iyi misin?
Ha iyi ya. Aa işte bakın ben size dedim. Ben size dedim, siz beni dinlemediniz. Ah kötü ah kötü ah kara kara bulutlar tepemize dönmeye başladı.
Ada! Ada! Elektriğin kesilmesinin seninle ne ilgisi var?
Var, çok var.
Ya bu jeneratör niye çalışmıyor? Hadi halledin şunu.
Jeneratör.
Kuzen, ne yapıyorsun orada?
Neredesin lan sen?
Aha. Kuzen şey gibisin ha, bu e, vitrindeki cansız mankenler gibi. İndirimde mi?
Komik misin lan sen? Ha? Ben gülüyor muyum? Komik misin sen?
Hayır.
Bak çıkınca döverim seni.
Hayır.
Bu jeneratör niye çalışmıyor?
Sakin.
E, jeneratör devreye e, girmedi. Benzini bitmiş zaten, jeneratör devreye girse de şey, e, asansör jeneratöre bağlı değil. Ya.
Oğlum ne yapayım? Ne yapayım? Adaptasyon mu sağlayayım? Burada yaşamaya mı başlayayım? Ne yapayım?
Hayır olmaz.
Ada karşında olsa yaşarsın da.
Ne diyorsun? Ne mırıldanıyorsun?
Ali Bey ben buradayım, duyuyorum.
Hop!
Ben de buradayım Ada. Ben de buradayım, yalnızdayım. Ee, şey, e, ben halledeceğim kuzen.
Ne?
Sen e, çıkaracağız seni, rahat ol.
Hadi bir zahmet.
Tamam, halledeceğim. Ben şimdi çocuklara söylüyorum asansörü halletsinler. Ben benzini alıp geleceğim.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Şey yapmayın.
Çıkınca seni dövmezsem adam değilim Ali.
Nef- nefes alma, oksijenini şey yapıyorsun.
Çıkınca seni dövmezsem adam değilim.
Geliyorum hemen.
Bana öyle bakma Ada. Bunun seninle bir ilgisi yok. Duyuyor musun beni? Bunun seninle hiçbir ilgisi yok.
Ha?
Bunun diyorum. Seninle hiçbir ilgisi yok.
Ben de seni. <laughs> Okay.
Ne? Ya.
<laughs>
Ada. Ada.
Ha.
Halledin şu elektriği. Şu anda benim buradan çıkmamdan daha önemli. Tamam mı? Hadi. Hadi.
Oğlum ya.
Ada. Ada. Gel. Ben bahta mahta değil, sana inanıyorum, tamam mı? Sen bu işi halledersin. Hallet şu işi. Sana güveniyorum.
Nasıl halledeceğim ben ya?
Rüzgar, Rüzgar kapıyı itti. Gel, Rüzgar aç.
Çek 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 çek. İyice çek çek iyice.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Deli misiniz siz?
Açılacak açılacak hadi.
Olmuyor. Bo, bo, Bora Bey, pırıl, pırıl.
Ne bu ne?
Pırıl, pırıl.
Pırıl pırıl pırıl.
Pırıl.
An anahtar, anahtarı unutmuş.
Salak.
Bunun seninle bir ilgisi yok Ada. Tamam mı? Bunun seninle bir ilgisi yok.
Rüzgar hadi bir daha, bir daha bas, bas.
Arkadaşlar, bu kapıyı birazcık açsanız da ben çıkamam zaten. Yapmayın. Yapmayın.
Yap yap yap. Çıksın çıksın.
Yapmayın, yapmayın. Gerek yok. Ali nerede?
Nerede Ali? Ali Bey! Nerede kaldı bu Ali Bey?
Geliyor, geliyor.
Geldim. Geldim. Geldim kuzen.
Ali, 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 Ali Bey.
Geldim tamam. Evet.
Neredesin lan sen?
Heh, e, bunu ben şey yapıyorum şimdi.
Tamam.
Ulan Ali. Yapmayın tamam, elektrikler geldi. Her şeyi çalıştırın tamam mı? Ada, Ada bak bana. Top sende. Rüzgar. Herkes organize et, işler sende. Evren.
Git hadi git organize etmeye çalış.
Efendim?
Asansörcüyü aradın mı tamirciyi?
Yok, arayamadım.
Niye aramıyorsun?
Ta ara, arıyorum.
Ben arayın dedim oradakiler niye aramamış şunu?
Ara hemen gelsin.
Sinirleniyorum ama artık.
Ada, Ada.
Of. Heh.
Gel buraya. Gel. Ada. Müşteriler geldiğinde sunumu senin yapmanı istiyorum tamam mı?
Ben mi?
Evet sen.
Ben yapamam.
Bunu Bora Bey'e söyle. Bora inanmaz. Senin yapamayacağına Bora inanmaz Ada. Ada. Ben sana inanıyorum tamam mı? Hadi hallet şu işi. Hadi Ada. Hadi ben sana güveniyorum hadi.
Tamam. Tamam. Allah ben nasıl çıkacağım bu işin içinden?
Allah kahretsin geldiler. Geldiler Allah kahretsin.
Merhaba.
Merhaba.
Bora Bey'le toplantımız vardı.
Hemen haber veriyorum.
Dur dur ben ararım. Dur.
Kahretsin Allah kahretsin.
Bora Bey biz geldik.
Yılmaz Bey. Yılmaz Bey e, ben şu anda dışarıdayım. Siz yukarıya çıkın. Ada Hanım sizinle ilgilenecek. E, yok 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 ben ben beş dakikaya oradayım. Hoşça kalın Yılmaz Bey. Görüşürüz.
Peki o zaman.
Ada aç şu telefonu. Ada aç şu telefonu.
Beş dakikaya geliyormuş.
Telefonu aç. Telefonu aç. Te- telefona bak. Tele bana bakma.
Tamam.
Arkanı dön. Bana bak. Bana bakma. Bana bakma.
Ha.
Bana bakma Ada.
Efendim Bora Bey.
Bana Bana bakma Ada. Arkanı dön.
Ha, tamam, tamam.
Aşağıya bak. Yılmaz Beyler geldi. Hadi sana güveniyorum. Hallet şu işi. Şimdi onlarla sen ilgileneceksin. Sana güveniyorum. Ada. En iyi şekilde yap şu sunumu hadi. Hadi aşağı in, bekliyorlar.
Tamam, tamam.
Buraya bakma.
Tamam. <laughs> Merhabalar, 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 merhabalar.
Merhabalar.
Ada ben.
Yılmaz.
Memnun oldum. Hoş geldiniz Yılmaz Bey.
Hoş bulduk.
Ada. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. O zaman buyurun yukarı çıkalım. Alayım ben sizi yukarıya doğru. Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Ay yok, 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 yok. Yok, ee, asansör bozuk, asansör bozuk. Ee, merdivenle çıkacağız. Bir kat çıkacağız zaten. Şurası hemen. Oldu. Buyurun. Buyurun iki adım çıkalım. <laughs> Nazar bu nazar. Nazar olunca biz böyle olduk. Nazar olunca bir yerden çıkması gerekiyor. Bu nazarlar ben. Geldik. <laughs> Ah. Ay ay harika. Sol yaptık, sol sol. Soldan soldan. Soldan soldan.
Hadi. Hadi yap şu işi Ada. Hadi. Dayı. Hadi. Hadi abicim. Hadi biraz daha acele, biraz daha seri. Hadi abi gözünü seveyim bak toplantıya yetişmem lazım hadi.
Allah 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 Allah. Yangın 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 yangın.
Ada! İyi misin Ada? Aman.
Söndürdüm. Vallahi söndürdüm, billahi söndürdüm.
Bırak. Tamam iyi misin? İyi misin?
Söndürdüm.
Söndürdün. Söndürdün.
Söndürdüm.
Evet.
Bu ne ya? Evet. Evet işte, işte hayat ateşe hükmettiğimiz gün başladı. Tabii. Lord of Fire, ateşin efendisi.
Bir dakika, bir dakika. Bu elektrik kesintisi, yangın filan?
Bizim kurgumuzdu. Hepsini biz yaptık.
Tabii canım.
<clears throat> Günlerce kafamızda kurduk.
Biz yaptık. Anlatmak değil, göstermek istedik. Ateşe nasıl hükmettiğimizi, ateşin efendisi olduğumuzu göstermek istedik. Stratejimizi bunun üzerine kuracağız.
Ne oluyor lan? Niye alkışlıyorsunuz? <laughs>
Bora Bey değil mi?
Evet. Evet ta kendisi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ben bugüne kadar slaytlarla, videolarla çok sunum gördüm. Ama bu, bu çok başka bir şey.
Evet, e, evet biz biz biraz farklı çalışırız. Bizim biraz tarzımız farklı. Bizde böyle nokta netin farkı da bu değil mi arkadaşlar? Farkımız bu.
Toplantıda olmayışınız, bizi ekibinizle baş başa bırakmanız.
Ee, o şeyden...
Ekibime güveniyorum mesajı.
Evet. Evet, evet. Evet. Ee, ben emanet ettiğim insanlara, insana, yani hepsine, hepsine çok güvenirim. Hepsine çok güvenirim.
Tabii tabii. Tabii.
Değil mi Ali?
Güven esas bizde.
Tabii.
Çok etkileyici, çok. O zaman en yakın zamanda bir toplantı daha yapıp detayları konuşalım.
Tabii ki.
Bu sefer aksiyonsuz olsa da olur.
E, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Anlaştık o zaman. Hayırlı olsun diyelim mi?
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi hayırlı olsun bakalım.
Sen ne yaptığının farkında mısın? Sen az önce ne yaptığının farkında mısın?
Farkındayım tabii. Seni bahtı inandırmaya çalışırken kendim tufaya düştüm. Yok. <laughs> Ne yapmışım ki ben bilmiyorum hiç.
Sen az önce yangın gibi belayı mucizevi bir şekilde tersine çevirdin. Sen hala şu baht saçmalığına inanıyor musun? Ki inanıyorsan da artık bunun tersini çevirebileceğini görebiliyor musun? Ben görüyorum.
O kadar kolay değil ama.
O kadar kolay Ada. İnanırsan kolay. Yani benim sana inandığım kadar sen de bana ve kendine, yani bize inanırsan çok kolay.
Bahtın ne kadar güçlü olduğunu anlattım. Kaç kuşaktır yenemediğimizi de anlattım.
Şu anda ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne düşünüyorsun?
Sen ne düşünüyorsan onu.
<sighs> Ama ama çok ayıp. Ofisteyiz Bora Bey, bir gören olur. Her yer cam. Hmm. <laughs> O geçmiyor muydu ya? Ben yanlış anlamışım.
Ada, o geçmiyor.
O benim hep aklımda. Hep.
Nasıldık?
Ali.
Ben Ali Bey'i çağırıyorum hemen.
Ne?
O zaman kaldığımız yerden...
Oh.
Tamam, peki.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.